Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Yeni bir eğitim, yeni bir dersle karşınızdayız arkadaşlar. Biliyorsunuz eğitimlerimizi kitaplarımızdan anlatıyoruz. Cilt bir ve cilt iki konu anlatımı soru bankası kitaplarımızdan anlatıyoruz. Sırayla gidiyoruz. Bu kitabımızı alan, almış olan arkadaşlar zaten kitapta onlara link gidecektir ön sözde veya daha önce maillerini atmışızdır. Oraya da yükledik zaten o linke. Bunları oradan da görüp takip edebilirsiniz. Yine i s g kitap nokta com sitemizde sadece soru bankası kitaplarımız, deneme kitaplarımız, çözümlü soru bankası, hap not, tablo, özet kitaplarımız ve saha kitaplarımız mevcut. İnceleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine iş güvenliği eğitici eğitimleri sertifika programları var. yirmi üç tane. İş güvenliği uzmanı, tekniker ve mühendis arkadaşların işine yarayacak, onların C V'lerini güçlendirecek ve e, kariyer anlamında bir adım öne çıkaracak eğitimler. Hepsi online veriliyor. E-Devlet ve üniversite onaylı arkadaşlar. Yine İ S G temel eğitimlerle ilgili slide ve video çalışması yaptık. Ee, çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin usul ve esasları hakkında yönetmelik ek bire göre hazırladık. otuz konu üzerinde çalışma yaptık. iki bin elli tane slide hazırladık. Görsel destekli, video destekli ve yine on sekiz saatte video çekimi oldu eğitimlerin. i s g kitap nokta com sitemizden inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuz arkadaşlar Mesleki Yeterlilik Kurumu ile ilgili bazı düzenlemeler hakkında kanun. Evet, burada zaman zaman soru geliyor arkadaşlar. Kısa zaten, çok kısa birkaç maddelik bir kanun. Buyurun hemen birlikte başlayalım ve konu anlatımıyla devam edelim. Evet, kanunumuzun adı Mesleki Yeterlilik Kurumu ile ilgili bazı düzenlemeler hakkında kanun. Tehlikeli ve çok tehlikeli işlerden olup kurumca standartı yayımlanan ve bakanlıkça çıkarılacak tebliğlerde belirtilen mesleklerde tebliğin yayım tarihinden itibaren on iki ay sonra bu kanunda düzenlenen esaslara göre mesleki yeterlilik belgesine sahip olmayan kişiler çalıştırılamaz. Evet, şimdi demek ki tehlikeli ve çok tehlikeli işlerden olup kurumca standardı yayımlanan ve bakanlıkça çıkarılacak tebliğlerde belirtilen mesleklerde, yani mesleki yeterlilik belgesini alması zorunlu bu meslek denildiyse, tebliğle yayınlandıysa, tebliğ yayın tarihinden itibaren on iki ay sonra bu kanunda düzenlenen esaslara göre mesleki yeterlilik belgesine sahip olmadan çalışanlar çalışamazlar, çalışırlarsa mutlaka ceza işlem uygulanır. Bakanlıklar ile kamu kurum ve kuruluşlarının görev alanlarını ilgilendiren mevzuatta bu maddede belirtilen hususlara ilişkin gerekli düzenlemeler bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihten itibaren on iki ay içinde yapılır. Birinci fıkraya ilişkin denetimler iş müfettişlerince yapılır. Yani şu on iki ay sonra çalışamaz maddesi arkadaşlar.
Burada birinci fıkrada belirtilen hükümlere aykırı davranan işveren ve işveren vekillerine Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürü tarafından her bir çalışan için beş yüz Türk Lirası idari para cezası verilir. Tabii bu idari para cezası dönem dönem değişebilir arkadaşlar. Zam geliyor biliyorsunuz her sene cezalara. Burada biz sembolik bir şey aldık. Ve bu kanuna göre verilen idari para cezaları tebliğinden itibaren bir ay içinde ödenir. Evet. Milli Savunma Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı bağ-, bağlılarında görevli yükümlü erbaş ve erler ile erbaş ve erler ile yurt içi ve yurt dışındaki harekatlarda görevli uzman erbaş, sözleşme erbaş ve erler için mesleki yeterlilik belgesi şartı aranmaz. Evet. Bunlar, bunlar için herhangi bir şey aranmaz arkadaşlar. Milli Savunma Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'na bağlı olanlardan. Evet, e, uzman erbaş, sözleşmeli erbaş ve erler için e, herhangi bir mesleki yeterlilik belgesi aranmaz. Evet, şimdi geçelim. Meslek, mesleki yeterlilik şartı aranmayan mesleklere bakalım. Bunlar üç bin üç yüz sekiz sayılı Mesleki Eğitim Kanunu'na göre ustalık belgesi almış olanlar ile Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı mesleki ve teknik eğitim okullarında ve üniversitelerin mesleki ve teknik eğitim veren okul ve bölümlerinde mezun olup diplomalarında usta veya ustalık belgelerinde belirtilen bölüm, alan ve dallarda çalıştıranlar için mesleki yeterlilik belgesi şartı aranmaz. Evet, kanun bu kadar arkadaşlar. Kanun bu kadardı. Bir sonraki dersimizde hemen sorulara geçeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.